Selam. Bu videoda Sahi Pro Test Otomasyon Tool'unu kullanarak ilk test senaryomuzu, test scriptimizi yazıp çalıştıracağız. Öncelikle dashboard'dan test scriptimizi yazacağımız browser'ı seçiyoruz. Herhangi bir browser olabilir, çok önemli değil. Sonrasında controller'ı çalıştırıyoruz. Örnek için bizim e-mutabakat portalinin uygulamasıyla test yapacağım. Bunun için gideceğimiz, kullanacağımız uygulamanın URL'ini şu üst kısma veya şuraya yazıp Go butonuna basmamız lazım. Sonrasında kayıt işlemlerine başlayacağız. Öncelikle URL'i buraya giriyorum. Enter'lıyorum. Evet. Şimdi bu üzerinde test senaryomuzu oluşturacağımız uygulama bu. Mutabakat portali. Burada Record tabında kontrol butonuna bastığımda, klavyede kontrol butonuna bastığımda sayfada üzerine gezdiğim komponentleri yakalıyor. O komponent ID'lerini bana gösteriyor. E-mail alanının üzerine geldim. Burada e-mail alanına bir değer girmem lazım. Controller üzerinde value alanına bu değeri yazıyorum. Ve bu değeri setliyorum o text box'a. Ve bu işlemi yapan script satırını controller bana oluşturuyor. Bu arada bunu isterseniz buradan kopyalayıp clipboard tarafına yapıştırıp tamamını bitirdiğinizde bir script haline getirebilirsiniz. Veya böyle bir text editörü kullanıp onun üzerinde satırları oluşturmaya başlayabilirsiniz.
Bu arada language'de eğer JavaScript seçerseniz JavaScript formuna daha uygun olduğu için renkler vesaireler de daha düzgün görünecektir. İlk satırımı oluşturdum. Sonra geldim ikinci adımda parola alanına bir değer girmem lazım. Buna da yine kontrol butonuna klavyeden bastığımda üzerine komponentin geldiğinde bu komponenti de password ID'si ile gösteriyor controller bana. Buraya da parolayı yazıp setliyorum. Hem ekranda oraya setlediğini görüyorum. Hem de burada bana o işlemi yapacak olan satırı oluşturuyor. Bunu da kopyalıyorum. Bu da benim ikinci adımım. Üçüncü adımda da bu bilgileri ilgili alanlara girdikten sonra butona basıp sisteme giriş yapmam lazım. Aynı şekilde kontrol butonunun üzerine geldim. Basılı vaziyetteyken sign in'in üzerine geldim ve bu komponentin ID'sini de gösterdi. Tabi bunu artık click diyeceğim. Butona basacağım. Sisteme giriş yaptım. Buraya kadar olan kısım aslında uygulamaya login olmakla ilgiliydi. Bunu bir fonksiyona da dönüştürebiliriz. Tekrar tekrar aynı işlemleri yapmaktansa login'i bir fonksiyon haline getirebilirsiniz. Sonrasında hatta en başta biz ilgili URL'e zaten uygulama açıldığında gidecek. Burada playback kısmında o URL'i gireceğiz start URL alanına diye planladık ama bunu da sağlama alıp navigate to diyerek script çalıştırıldığında ister başka bir sayfada olsun, ister o sayfada olsun oraya gitmesini sağlayabilirsiniz. Bunu statikleştirdim burada. Sonrasında nasıl bir işlem yapayım mesela ekranda? İşte iletişim sayfasına gideyim. Bu arada record tabına geldim tekrar. Contact Us butonunun linkinin üzerine geldiğimde onun da component ID'sini bana gösterdi. Ona da clickle dedim.
Onu da aldım, ekledim. Sonraki adımda bir sayfa açıldı. Bu sayfanın açılıp açılmadığını bu sayfaya ait bir bileşen üzerinden doğrulayabilirim. Bunun için de assertion var. Yani mesela bu sayfaya ait bir şey ne olabilir? İşte suggestion olabilir, comments olabilir veya şu olabilir. Label suggestion. Bunu assert et diyebilirim. Bakın, assert visible label suggestion. Yani suggestion etiketli bir komponentin sayfada görünür olduğunu doğrulamış oldum. Demek ki doğru yoldayım. Burada değer girebileceğim bir alan var. Şurada text area. Text area'nın üzerindeyken yine kontrol butonuna basılı vaziyetteyken bunun üzerine geldiğimde component ID'yi bana gösteriyor. Buraya da otomasyon yazdım. Set dedim. İlgili alana da bu değeri setledi. Bu işi yapan script satırını da aldım. Buraya yapıştırdım. Sonrasında aşağıda bir send butonu var. Send butonuna basıp bu kaydı sisteme göndereceğim. Bu butonun ID'si de bu. Buna klikliyorum. Evet, gittiğini ben gördüm. Burada bir mesaj geldi. Bu mesaj metnini de doğrulayabiliriz. Üzerine geldim. Bakın, şunun üzerinden de doğrulayabiliriz. Yani success alertinin olduğunu veya bunun olduğunu da doğrulayabiliriz. Assert dedim. Assert visible. Bunu da aldım. Böyle bir metnin olduğunu da kontrol ettim. Sonrasında aslında gerekli kontrolleri sağladım. Şimdi logout olup sistemden çıkabilirim. Bunun için ne yapmam lazım?
Şurada üzerine geldiğimde açılan bir menü var. Bu bir mouse over aksiyonu. Dolayısıyla burada bir click'le değil de bir mouse over'la işlem yapmam lazım. Peki mouse over ama komponent ne? Hangi komponente mouse over yapacağım? Onu da üzerine gelip yakalayayım. Şu daha genel bir ifade gibi. Alternatif olarak şunu seçiyorum. Mouse over'da burada şunun üzerine mouse over yaptıktan sonra, ki hatta bunu daha önce de bahsettiğim gibi çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için şu ilgili alana yapıştırıp şuradan da bakabilirsiniz. Butona bastığınız zaman zaten bu işlemin ekranda o an çalışıp çalışmadığını size gösteriyor. Tamam, çalışıyormuş mouse over. Sonrasında logout linkine tıklamamız lazım. Logout'a geldik. Burada da click kullanacağız. Bu kadar. Şimdi script'i tamamladık. Basit bir script'i bu. Sisteme giriş yaptı. İletişim ekranına gittik. İletişim ekranında bir deneme önerisi yazdık. Send butonuna bastık. Sisteme gönderdik. Sonrasında gittiğini de doğruladık ve sistemden çıkış yaptık. Başka otomasyon aracı kullanan arkadaşlar bilirler. Burada satır sayısı olarak aslında çok daha fazla şey yazmak gerekiyor. Bu noktada Sahi'nin böyle yalın bir yapısı da var. Çünkü kütüphaneler zaten Sahi'nin içerisinde. Aslında bir son kullanıcı olarak sadece işlemleri yapıp burada kaydetmeniz bile yeterli oluyor. Daha okunabilir, kolay okunabilir bir kod yapısı var.
Bunu kaydedeceğim. Bunu nereye kaydedeceğim? Çalışabilmesi için öncelikle Sahi'yi nereye kurduysam oraya kaydedeceğim. Sahi Pro dizini içerisinde User Data Scripts altında buraya yeni bir proje folder'ı oluşturayım. Bunun adı da projem olsun. Buraya suggest nokta sah nokta sah uzantılı olmalı dosyalarımız. Bu Sahi'nin doğrudan çalıştırabileceği format bu. Bu şekilde kaydettim. Şimdi bir test scriptimiz var artık. Bunu istediğimiz zaman çalıştırtabiliriz. Veya bunu daha büyük bir suite'in içerisine dahil edip belki yüzlerce senaryonun içerisine dahil edip toplu şekilde de çalıştırabiliriz. Ben örnek olarak şimdi çalıştıracağım bunu. Playback ekranına geçeceğim. Playback ekranında burada zaten Script Directory kısmında alanı görüntülüyor. Onun altında şimdi dosyanın ismini yazıp onu bulacağız. Ve bu folder'daki bu dosyayı çalıştır diyoruz. Start URL verdiğimiz için zaten o uygulamanın o sayfasını açar vaziyette getirecek. Bir de bizim tabii navigate to fonksiyonumuz vardı. O da çalışacak peşinden. Play butonuna bastığımda şu browser ekranında bu script'i çalıştıracak. Statements kısmında da satır satır logları bize gösterecek adım adım. Ekrana gitti. Login oldu. Buraya geldi. Adı çıktı. Yani ben konuşana kadar zaten bitirdi. Tekrar çalıştıralım. Değerleri girdi. Ekrana gitti. Doğrulamayı yaptı. Yazdı, gönderdi. Mouse over yaptı. Logout oldu ve sistemden çıktı. Bu kadar. Script çalıştırmayı da bu şekilde göstermiş olayım. Aslında ihtiyaç oldukça Sahi'nin support sitesinden faydalanabilirsiniz. Onu da gösterelim.
Burada documentation alanında birçok kullanışlı fonksiyon var. Sahi otomasyon tool'u içerisinde script yazarken kullanabileceğiniz, işinize yarayacak birçok şey var. İşte bizim kullandığımız az önce mouse over vardı mesela. Mouse over'ın nasıl kullanılacağı, işte içerisine ne yazılacağı, ne şekilde kullanılacağı ile alakalı bilgiler. Bunlar da grup grup burada kategorilere ayrılmış şekilde kolaylıkla bulabileceğiniz şekilde veya search edeceğiniz şekilde var online Sahi'nin sitesinde. Buradan bulup kullanımına bakıp sonrasında kendi scriptiniz içerisinde kullanabilirsiniz. Navigate to var. İşte click'le ilgili mesela veya daha kompleks şeylerle ilgili kontroller var. Özellikle klavye ile ilgili yapılan işlemler, focus işlemleri, işte database veya dış kaynaktan veri okumakla ilgili fonksiyonlar var. Bunlara ihtiyaç duydukça buradan bakıp kendi scriptiniz içerisinde çalıştırabilirsiniz. Bu videoda anlatacağım kısımlarda bunlar. Basit olarak bir script yazmayı ve çalıştırmayı gördük. Bunu aynı şekilde dashboard ekranından editöre gittiğimizde de editörde de aslında bir notepad gibi editleyip veya o script'i seçip çalıştırabiliriz. Browser seçimini yapıyorum veya başka bir browser'da da çalıştırabiliriz. Start URL girdim. Run diyorum. Bakın bu sefer aynı şeyi Firefox üzerinde çalıştırıyor.
Bu kadar. Ve burada da logunu atıyor. Sonrasında loglar kısmına geldiğinizde kaç defa ne çalıştırmışım, hangi browser'da çalıştırmışım, hangi URL üzerinde çalışmış, işte ne zaman çalışmış ve çalışan script'in adımlarıyla ilgili step step kontrolleri burada, çalışma süreleri vesaireyi burada izleyebiliyorsunuz. Bu logs ekranı da gayet kullanışlı. Evet, bu videoda da anlatacaklarım bu kadar. Buralara daha detaylı olarak değineceğiz zaten. Teşekkürler.